Alo.
Ablacığım, nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Aklım sizde kaldı.
İyiyiz, merak etme. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Nerede kalıyorsunuz peki, otelde mi?
Yok, bir tanıdığımızın yanında.
Ha, şu çeyiz dükkanı olan kadın mı?
Evet.
Anladım. Tamam, görüşürüz. Sonra yine ararım ben seni.
Tamam Duru'cum, görüşürüz. Turnacığım, hiçbir şey yemedin. Al bunu ye bari. Okula da geç kalacaksın.
Karnım ağrıyor.
Karnın mı ağrıyor? Çok mu?
Okula gitmesem.
Tamam. Konuşurum ben öğretmeninle.
Kızmadın mı?
Yok, kızmadım. Olur arada böyle. Gel bakalım.
Sırf bu dosya için mi gelmiş? Ha. İçer misiniz? Tamam. Tamam oldu Mehmet, sağ ol. Hadi görüşürüz. Kahvenizi için çıkalım.
Ee,
Karakola. Dün yorgundunuz. Bugün gidelim polise konuşalım. Hemen kızınızı bulsunlar. Gidemezsiniz değil mi? Çünkü sizi ve Cengiz'i araştırmaya başlamışlar bile. Hatta Ankara'dan sırf Melek'in dosyası için amir gelmiş. Cengiz'i sorgulamış. Onu arıyorlarmış şimdi. Cengiz demişken, sahi nerede erkek arkadaşınız?
Amire dert olduysa madem karakola baksın. İçeride Cengiz. Benimle bir alakası kalmadı.
Öyle mi? Bana pek peşinizi bırakacak biri gibi gelmedi. Bakın, çocuk bir amir dosyayı kapatmaya niyetli değil. Sanırım Cengiz'i yeniden sorgulayacak. Ya bu defa Cengiz kendini kurtarmak için sizin Melek'e yaptıklarınızı anlatırsa?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ama Cengiz'in yaptıklarına da sesinizi çıkarmadınız. Aslında İstanbul'a Melek için gelmediniz değil mi? Niyetiniz polisten kaçmaktı.
Bilmiyorsun. Her bildiğini zannediyorsun ama senin bir bildiğin yok be. Bir bilmiyorsun.
Belki. Ama sizin hikayenize benzer çok haber yaptım. Öyle anneler var ki kendi hayatlarıyla mücadele ederken çocuklarını ihmal ettiklerini fark etmiyorlar bile. Onları suçlamıyorum. Belki şartlar farklı olsaydı dünyanın en iyi annesi olacaklardı.
Sen ne geveliyorsun be gıy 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 gıy?
Belli ki Melek size yük olmuş. Kendinizden ve Cengiz'den koruyamamışsınız onu. Şayet Melek Zeynep Hanım'ın yanındaysa ve mutluysa bırakın orada kalsın. Belki böylelikle Melek'i korumuş olursunuz. Bunu bir düşünün isterseniz.
Demek sen yaptın bunu. Aferin sana.
Sakar teyzem de yaptı.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Peki boyama kitapların? Onlar bitti mi?
Oo, daha hepsi duruyor.
Hadi koş getir bakalım, birlikte yapalım.
Tamam. Sarp abi sen de gel benimle.
Duru, annem burada olduğumu biliyor mu?
Tabii ki. Neden saklayayım ki?
Arada kalmanı istemem. Yeterince üzdüm hepinizi.
Ne olursa olsun sen benim ablamsın. Bunu hiçbir şey değiştiremez. Ben her zaman senin yanındayım. Ben aynı durumda olsaydım sen beni yalnız bırakır mıydın?
Bu durum biraz karışık.
Fark etmez. Sen benim ablamsın.
Teşekkür ederim. Annem nasıl peki? İyi mi?
Üzgün tabii ama belli etmemeye çalışıyor.
Gamze? Gamze nasıl?
Bebeği aldırmaktan vazgeçti.
Öyle mi?
Şimdilik tabii belli olmaz bu Gamze.
Kolay bir karar değil. Ama ben onun çok iyi bir anne olacağına inanıyorum.
Umarım.
Duru, siz buradaysanız ben bir Gönül Hanım'ı hastanede ziyarete gitsem Tuna ile ilgilenir misiniz?
Olur, olur tabii ki.
Tamam, sağ ol.
Abla, aklıma takıldı. Kim bu kadın? Turna çok sevdi. Siz hep buraya geliyorsunuz. Daha önceden tanıdığım biri mi?
Yo, Turna'yla buraya geldiğimizde tanıştık. Yalnız bir kadın, kimsesi yok.
Peki. Sen güveniyorsan sorun yok.
Güveniyorum.
Geldik.
Kalemleri de çok havalıymış. Bütün renkler varmış.
Turnacığım, ben Sakar teyzeni ziyarete gideceğim. Sen teyzenlerle kalırsın değil mi?
Olur. Çabuk gel ama, tamam mı?
Tamam, çabuk geleceğim. Görüşürüz.
Görüşürüz abla.
Günaydın.
Günaydın.
Bunlar size.
Ay çok güzel, çok teşekkür ederim. <laughs>
Nasılsınız? Yolunda değil mi her şeyi çıkartıyoruz Gönül Hanım'a?
Tabii tabii çıkacağım ama biraz daha kalmam gerekiyormuş.
Neden? Bir sorun mu var?
Yok hayır, hiçbir sorun yok. Öyle bir bakacaklarmış.
Bunun dünkü kazayla bir alakası yok ama değil mi?
Yok yok, hayır yok.
Hemşire hanım biraz sonra gelip kanınızı alacaktır.
Tamam.
İyi günler.
İyi günler.
Size giyecek bir şeyler getirdim evden.
Ay çok sağ ol. Çok güzeller. Ay bunlar da üstümde kalmıştı, sağ ol. Gel geç geç otur. Geç geç.
Çok şükür iyiyim ben de. İyiyim Zehra abla ya. Ay canım benim, ben de seni çok özledim. Melek iyi. İyi. Geleceğiz zaten sana. Bıktım bandırmadan, evet. Haber vereceğim sana ben, olur mu? Tamam. Tamam ablam benim. Öpüyorum seni çok. Hadi hoşça kal. Görüşürüz.
Yolculuk mu var?
Sana ne? Sen bana yardım edecek misin, etmeyecek misin onu söyle.
Yardım edeceğim tabii ki ama niyetiniz ne onu anlamıyorum. Meleği bulmak mı yoksa ondan kaçmak mı?
Kızımı görmek istiyorum ben. Nesini anlamıyorsun?
Orasını anladım. Ama ondan sonrasını soruyorum. Yanınıza mı alacaksınız sonra?
Meleği görmek istiyorum o kadar. Çok özlemiştir beni. Çok sever kızım beni. Hem Zehra ablası da görmek istiyor onu zaten. Götüreceğim. Sonra geri getiririm.
Kızınızı Zeynep Hanım'a mı bırakacaksınız? Yani ondan vaz mı geçeceksiniz?
Sorun değil benim için. Daha 26 yaşındayım. Her şeye yeniden başlarım.
Yapmak istediğiniz bu yani.
Bandırma'da yaşamak istemiyorum artık. İstanbul mu? Belki Yalova'ya taşınırım. Gittin mi hiç Yalova'ya?
Bir iki kere.
Güzel yer ama. Ben çok seviyorum. Zehra abla orada işte. Onun yanına gideceğim zaten.
Bu telefonda konuştuğunuz oydu galiba. Akrabanız mı oluyor?
Yok. Komşum da. Ama annem gibidir yani Zehra abla çok. Annem gibidir. Meleği doğurduğum zaman çok yardımcı oldu bana. Sonra işe başlamak zorunda kaldım. Meleğe baktı. Sonra Yalova'ya taşındı. Bir küçük bir bakkal açtı. Ama biz bir iki sefer gittik Zehra ablayı ziyarete. O yüzden Melek hatırlar onu yani. Zehra abla da bilir. Götüreceğim onu da.
Sonra geri mi getireceksiniz Melek'i?
Dedim ya geri getireceğim diye. Niye bir şey 50 kere soruyorsun?
Yani kızınızı görüp sonra vedalaşmak istiyorsunuz öyle mi?
Kötü günleri unutmak istiyorum.
Hangi kötü günler?
Meleğin acı çektiği günleri unutmak istiyorum.
Saklambaç oynuyorduk anneciğim. Anneciğim! Bak! Manav amcadan sakız için marul aldım.
Bıktım senin yayıntından. Hem büyüdün artık.
Büyüdüm. Hı hı. Anne, saçımı iki yandan örer misin? Handan öğretmenim açık olunca kızıyor.
Kendin yap. Parmaklarım daha açılmadı.
Peki. Yarın örersin.
Pislik! Pislik seni! Seni pislik! Seni pislik seni! Pislik! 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 Çocuk!
Karnın hala ağrıyor mu kuzum?
Hayır, iyileştim.
Yemeğini bitirince parka gidelim o zaman. Hava çok güzel.
Yok, hayır gitmeyelim. Annem gelsin öyle gidelim.
Annen ararız tatlım, o da parka gelir, olmaz mı?
Hayır gitmeyelim. Belki tekrardan karnım ağrır. Aşağıda oyunlarla oynayalım mı?
Olur kuzum, sen nasıl istersen. Ama önce çorbanızı bitirelim, olur mu?
Tamam.
Görüşürüz. Alo Ali Bey.
Zeynep Hanım merhaba. Neredesiniz? Hastanede misiniz?
Hastanedeyim ama çıkıyorum şimdi. Dükkana geçeceğim. Turna yalnız merak etmiştir beni.
Tamam, ben de yoldayım. Oraya geleyim konuşuruz.
Tamam oldu, tamam.
Selma, şu dosyayı bilgisayara işlesene. Gönül Aslan. 29 Kasım 1965. Alerjisi yok.
Teyze, kolunu kıpırdatma da ben de düzgün sarayım.
Tamam tamam.
Anneciğim.
Canım nasıl geçti günün?
Çok iyi. Biz yukarıda resim yaptık. Şimdi yün sarmayı öğretiyorum teyzeme. Aa dur, hatta ben getireyim resmimi.
Getir bakalım.
Abla, bugün karnım geçti deyince parka gidelim dedik, istemedi. Biraz huzursuz sanki. Annemle olanlara mı üzgün acaba?
Şule burada.
Nasıl yani? Turna'nın annesi mi? İstanbul'da mı?
Evet. Kaldığımız oteli buldu.
Ciddi olamazsın. Ne oldu peki?
Bir şey olmadı şimdilik. Ayrıldık hemen otelden, karşılaşmadık.
Of ya. Yazık Turna'ya, çok korkmuştur o.
Anne bak. Buraya Turna Güneş yazdım. Kalpler yaptım Sakar teyze.
Merhaba.
Merhaba.
Konuşabilir miyiz?
Geliyorum hemen. Ne oldu, konuştunuz mu?
Meleği istemiyor.
Nasıl yani?
Kızını görüp vedalaşıp gidecekmiş.
Şule'den mi bahsediyorsunuz siz?
Evet.
Siz nereden biliyorsunuz ne istediğini?
Şule Ali Bey'de kalıyor.
Ona yardım mı ediyorsunuz?
Amacın ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz Duru. Anlatın siz.
Şule kendine yeni bir hayat kurmak istiyor.
Tek başına mı?
Yani dediğine göre öyle.
Ya bu nasıl bir kadın ya? Nasıl bir anne? Yani çocuğunu bırakıp gidecek yani, öyle mi?
Şule kayıp bir kadın. Çok dengeli değil. Anladığım kadarıyla annelik ona biraz ağır gelmiş. O yüzden iyi bir düşünün derim. Tek derdi kızını görüp gitmek.
Nereden eminsiniz? Manyağın teki bence. Kadın kızını çöp poşetine koymuş. Şimdi de görmek istiyormuş. Yerinde olsam bu kadınla Turna'yı yan yana getirmem abla.
Saldırgan davranma, yalan söyleme, muhtemelen tehdit. Gerçeklerden kaçma, kendini haklı çıkarma, içe kapanma.
Şule işine gelmeyen her şeyi unutmak istiyor. Çocuğa bakamayacağının da farkında. Bakmak da istemiyor bence. Tek derdi vicdanını rahatlatmak. Turnayı da temel yanına alacağını düşünmüyorum.
Şule Turna'nın annesi. Onu geri almak isterse kanun önünde hiçbir hakkım yok. Onu kaçırarak bir suç işledim ve hala da işliyorum. Ama Turna bir oyuncak değil. Yani bir eşya değil oradan oraya atılacak.
Anlıyorum. Haklısınız da. Ben sadece bana söylediklerini anlatıyorum size. Yalova'da eski bir tanıdığı varmış. Oraya gitmeyi planlıyor. Turnayı da birkaç günlüğüne yanında götürmek istiyor.
İyi de ya geri getirmezse?
Şule keyfini kaçıracak işlerle uğraşacak birisi değil. Bana sadece niyeti bu gibi geldi. Burada tek tehlike Turna'nın annesini gördüğünde onu istemediğini söylemesi olur. İşte o zaman işler biraz karışabilir.
Neden? Nasıl yani?
Şule gerçekle yüzleşince işi inada bindirebilir. İstenmeme duygusunu kaldıramaz. Üstelik kızını görünce yaptıklarından dolayı pişman olup onu götürmek isteyebilir. Bunlar da mümkün tabii.
Ben Turna için en iyisini istiyorum sadece.
Zaten o yüzden seninle kalmalı abla.
Belki gerçekten pişman Şule. Değişmek, kızıyla mutlu bir hayat kurmak istiyor. Sizce bu şansı Turna'dan almaya hakkınız var mı? Niyetim sizi zorlamak ya da sorgulamak değil. Ben sadece her şeyi düşünmenizi istiyorum. Çok zor durumdasınız, farkındayım. Ama en doğrusunu yapacağınıza inanıyorum. Ben eve gideyim artık. Bir şey olursa ararım sizi.
Ben de sizinle geliyorum. Bu kadının niyetini anlamak istiyorum.
Dur sen karışma.
Karıştım bile. Hadi gidelim.
Tamam ama Şule'yi şüphelendirmememiz gerekiyor.
Asistanım dersiniz.